Sürekli bağlanır.
Tüm dostlarıma selamlar, saygılar, sevgiler. Nasılsınız efendim? Görüyorsunuz ben çok iyiyim. Neredeyim? Bahçeşehir ikinci kısım mahallesinde Sky Güzellik'teyim. Sky Güzellik'in çok güzel avantajları var. Ben geldim, gördüm, tanıdım. Şimdi sizlerin de gö- gelip görüp tanımasını çok çok rica ediyorum. Neden? Çünkü burada olan güzel çalışmalar bize yakın başka yerde yok. Bu konuda iddia ediyorum. Ve sizinle Sky Güzellik'i buluşturmaya kendime güzel bir şekilde jest olarak görüyorum. Şimdi buraya geldiğiniz zaman lazer epilasyon ve cilt bakım var. Onun haricinde manikür, pedikür, tırnak bakımı, batıklar özellikle biliyorsunuz sorun oluyor. Hepsini hallediyor kim? Funda Hanım. Şimdi biraz da Funda Hanım'dan burayla ilgili daha detaylı bilgi alalım. Evet Funda Hanım merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum Bedriye Hanımcığım. Hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Ee, ben dostlarım burayı yakından tanısın istedim. Gelemeyenler var, gelmek isteyenler var. İç mekanı gelip gözleriyle görmüş gibi olsunlar istediğim için buradayım şimdi. Sizden de buranın güzelliklerini duymak istiyorum.
Hoş geldiniz. Tabii ki. Herkese merhabalar. Merhaba sevgili danışanlarımız. Size ufak bir tanıtım yapmak istiyorum. Ben öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Funda, yirmi sekiz yıllık eğitimci uzmanım. Sektörde bütün işlemlere hakimim. Sky Güzellik'te uzman olarak çalışmaktayım. İşlemlerimizden biraz bahsetmek istiyorum. İşlemlerimiz lazer epilasyon, diyot ütüleme sistemi, buz başlık sistemiyle çalıştığımız epilasyon sistemimiz var. Bölgesel zayıflama işlemlerimiz var. Birçok cihazlarımız mevcut içeride. İnşallah geldiğinizde hepsini tek tek birebir sizlere tanıtacağım. Cilt bakım protokollerimiz var. Aynı zamanda hidrofacial yine cilt bakım işlemlerimiz mevcut. Onun haricinde protez tırnak, manikür, pedikür, ağda birçok işleme hakimiz. Sizleri bekliyoruz. Sizlerle tanışmaya can atıyoruz. Buyurun gelin işlemlerimizi birlikte tamamlayalım. Mutlu bir şekilde sizleri buradan uğurlayalım. Sevgiler.
Evet, çok teşekkür ederiz. Yüreğinize, dilinize, şimdiden emeklerinize sağlık Funda Hanımcığım.
Rica ederim. Sağ olun Bedriye Hanım. Ayrıca Bedriye Hanım'ın ismiyle gelene de güzel sürprizlerimiz var.
Siz de sağ olun. Evet, duydunuz sevgili dostlarım, takipçilerim, yakınlarım, komşularım, Bahçeşehir, Bahçekentli komşularım, Başakşehir'de dahil. Çıkın çıkın gelin. Hepinizi buraya bekliyoruz. Çünkü bana özel indirimi Funda Hanım size sunuyor.
İnşallah.
Bundan iyi daha ne olsun? Daha da ben söylemiyorum. Şimdi canlı yayında ayıp olur. Kendilerinin başka güzel ikramlara, yardımları da oluyor. Mutlaka bekliyoruz. Adres tam olarak şu.
Bahçeşehir ikinci Kısım Mahallesi Şelale Caddesi Hilpark karşısı. Çok da zor değil zaten, iletişim bilgi ve telefon numarasını ben hemen bu videonun alt kısmına yerleştireceğim. Mekanımızın sahibi Nihan Hanım da size her konuda iletişimde, mesajda, ulaşımda, genel bilgiydi yardımcı olacak. Nihan Hanım da çok misafirperver kendisi. Funda Hanım da dediğim gibi tüm işlemlerde size özel indirimler uygulayacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar, sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Evet sevgili dostlar, gezmedik demeyin. Sky Güzellik Merkezi'ni size tek tek gezdirdik. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ve pandemi kurallarına göre bütün önlemler de alınmış şekilde tavsiye ediyorum. Çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Pandemi kurallarına gayet uygun. Nihan Hanım'ın odası sizinle özel olarak ilgileniyor. Sky Güzellik Merkezi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Dıştan da bir çekim yapayım ben sizin için. Şöyle mekan olarak da hiç zorlanmayacağınız güzel bir bölgede kalıyor. Evet. Çok teşekkür ediyorum yayınıma geldiğiniz için. Sayfalarınızda paylaşırsanız çok memnun olurum.